İslami ilimlerle ilişkimiz modern zamanlarda kadim dünyadaki Müslümanların İslam'a bakışından çok farklı bir hüviyete dönüştü. Aslında bir paradigma dönüşümü yaşadığımız söylenebilir. Bu paradigma dönüşümünün arkasında yalnızca Müslümanları ilgilendiren bir boyut yok. Aslında bütün dünyada kadim zamanlardan günümüze intikal ederken ciddi bir zihinsel dönüşüm aşamaları, bir tane bile değil, birçok defa zihinsel dönüşüm aşamaları geçirdik ve paradigmalar yer yer zamanla değişti, dönüştü. Kadim dünyada Antik Yunan'dan itibaren aslında düşünce adamlarının hakikat algısı ezici bir çoğunlukla ontolojik bir seviyede. Dış gerçekliğin gerçekten mevcut olduğunu bir realizm vardı. Dolayısıyla dış gerçekliğe erişebileceğimiz konusunda bir mutabakat, adı konmamış bir mutabakat vardı ve aklın işlevi bu dış gerçekliği idrak edebilecek bir alet olarak görülüyordu. Fakat zamanla bu dış gerçeklik münasebetinin arkasında daha doğrusu iki tane büyük metafizik iddia kavga veriyordu. Gerilim sebebiydi bu görünmez planda. Bunlardan ilki, metafizik iddialardan ilki aslında alemin işleyişinde büyük varlık zinciri, Lovejoy'un meşhur metnine de atıfla, o büyük varlık zincirinde A'dan Z'ye hiyerarşik bakımdan bütün mertebelerde bir neden sonuç ilişkisi içerisinde mutlak determinizmin cari olduğunu, illetle malul arasında bir zorunluluk, bir zorunlu peşi sıralık olduğunu öngören bir metafiziksel kabul vardı. Bu görünür fizik alemi incelerken, etüt ederken de bizim çekimlerimizin makus talihi.
Vallahi biri yazmış diye diyor ders dinle bir anda seyyar satıcı şey bizim yolumuz diye bak.
<laughs>
Bir yerde kapıyı falan lavaboya girer bu iterek izleyen kişi de şey oldu ne olan odaya mı daldı ekmek alıyor.
Adam buraya park etti şu an. Arabayı park etti. Megafondan çıkıp şu an sesli yapıyor. Yani şoför koltuğundayken megafonu kullanabiliyor. <laughs> İndiği zaman megafonu kullanamıyor.
Ya ben şu an alırım o sesi.
Tamam. Alemin işleyişinde bir zorunluluk fikri, mutlak zorunluluk fikri cariydi. Metafiziksel bir kabul alemdeki bütün unsurlara teşmil edilmişti. Dolayısıyla basitleştireyim bir örnekle fizik alemde de bu cari olduğu için mesela yanıcı ile yakıcı iki unsur buluştuğunda yanma fiilinin tahakkuk etmesi tehir edilemiyor. Yanma fiilinin meydana gelmemesi öngörülemiyordu. Bu bir zorunluluk arz ediyordu. Yanma, yakıcı ve yanıcının buluşmasıyla zorunlu olarak vücuda gelen bir fiziki olgu olarak telakki ediliyordu. Dolayısıyla bu bilimsel çalışmaları motive eden böyle bir metafiziksel kabul arkada mevcuttu bir kesim için. Diğer bir kesim içinse alemin işleyişinde o büyük varlık hiyerarşisi içerisinde, varlık zinciri içerisinde bir zorunluluk fikrinden ziyade bir iradenin dahli, bir iradenin müdahalesiyle işleyen akış söz konusuydu. Dolayısıyla bu ilk kesim için büyük varlık zincirinin en tepesinde olan Allah Teala vacibül vücut ismini, sıfatını, vasfını alıyordu. Dolayısıyla vacibül vücut olmak sadece mevcudiyet bakımından zorunluluk ifade etmiyor. Aynı zamanda efali, fiilleri bakımından da bir zorunluluk ifade ediyordu. Dolayısıyla onun her yaratması bu zorunluluk ilişkisi içerisinde, illet malul akışı içerisinde bir mecburiyetler silsilesi tabiri caizse ihtiva ediyordu. Ama diğer kesimin o kabulünde ise Cenab-ı Hak mevcudiyeti itibariyle zorunlu olsa dahi efali itibariyle bir iradeyi külliden sadır olan takdirlerle bu alemi sevk irade ediyor, idare ediyor. Dolayısıyla alemin işleyişinde, bu fiziki hayatta karşımıza çıkan bütün varlık mertebelerinde bir zorunluluk fikrinden ziyade aslında aleme müdahale edebilecek bir Allah'ın takdiri ve düzenlilik, en fazla düzenlilik ve süreklilik ve genellilik gibi durumlardan bahsedebiliriz. Ama zorunluluk dediğimiz mutlak determinizmin cari olduğunu söyleyemeyiz kabulü vardı. Şimdi bu iki tane metafiziksel kabul, alemdeki gördüğümüz fiziki hadiselere nasıl bakmamız, bunlara nasıl yaklaşmamız, nasıl yorumlamamız, bunlardan ne gibi neticeler çıkartmamız konusunda belirleyici olduğu için bu gerilim ister istemez uzun bir müddet hayatta kaldı. Yani bugün kadim tarihte doğa filozofları dediğimiz zamanla işte bilim adamı diye müstakilleşen, mütehassıslaşan o zümre burada ilk ayağı tercih eden zümre oldu. Felsefi, metafizik, dini kabullerinde sadakat gösterenler ise ikinci kabulde ısrarcı oldular. Bu gerilim uzun bir müddet devam etti malumunuz ama her iki kesimin birini diğerine kat'i bir burhan sunabileceği bir delili yoktu. Her birinin elinde tutunabileceği belli karineler vardı ama bu tartışmayı, bu gerilimi sonlandırabilecek bir mutlak delil maalesef mevcut değildi. Bu akışı, bunun teferruatını işte konuşmamız belki mevzuyu uzatır ama onu atlatarak şuraya varabiliriz. Bu terazideki denge durumunu bozan, birini diğerine galip çıkartan o süreç aslında büyük oranda, büyük tartışmalarla İslam dünyasında da devam etti. Yani Müslümanların gündemine de girdi bu tartışma. Müslümanlar her ne kadar Cenab-ı Hak yani vahiy merkezli olsa da İslam felsefe geleneği de bu dünyada kendisine yer buldu. Zamanla güçlendi. Güçlü temsilciler eliyle geniş kitleler üzerinde bir karşılık bulmaya başladı. Dolayısıyla malumunuz Gazali, İmam Gazali ve İbn Rüşd üzerinde en fazla dile getirilen o büyük felsefe kelam karşılaşması aslında din, bilim, akıl, vahiy konusunda ya da işte Cenab-ı Hakk'ın fiilleri konusunda bu temel paradigma ile ilgili bir bakış açısının yansımasıydı. Burada İmam Gazali klasik biraz önce tasvir etmeye çalıştığımız aslında zorunluluk fikrini eleştiren bir irade-i külliyi, Cenab-ı Hakk'ın faili muhtarlığını savunan bir yerde bunu temellendirmeyi, alemin işleyişinin bu metafizik arka planla anlaşılması gerektiğini beyan ediyordu. İbn Rüşd ise sahip olduğu o felsefi devamlılık çizgisinde aslında bir zorunluluk fikrinin cari olduğunu müdafaa ediyordu. Fakat bu da bir diğerine lehine kat'i bir burhanla çözülmedi. Bu tartışmada üzerine çokça konuşulup bir tehafüt literatürü meydana getirmiş olsa dahi nihayetinde çözülmedi. Bu çözülme aslında modern dönemde Newton mekaniğinin ortaya konulmasıyla biri diğerine galip gelecek şekilde bir değişime, dönüşüme sebebiyet verdi. Newton kendisi dindar bir kişi olsa dahi ortaya koyduğu bu mekanik alem tasavvuru, yani eylemsizlik yasası gibi işte belli yasalar ekseninde alemin bütün fiziki objelerinin, görünür bütün unsurlarının belli yasalara tabi olarak işlediğini, bu yasaların dışında herhangi bir fiziki olgunun meydana gelmediğini beyan etti. Bunların matematiksel denklemlerinin ortaya koydu, fiziki yasalarını ortaya koydu ve deney ve gözlem sahasında da bunun örneklenebileceğini, bunun dışında istisnai bir örneğin vuku'a gelmediğini, gelmeyeceğini beyan etmiş oldu. Tabii bu aslında zorunluluk fikrini düşünen, arka planda metafiziksel olarak buraya yaslanan kesimi çok memnun etmekle birlikte bir de kuvvetlendirmiş, elini kuvvetlendirmiş, adeta galip çıkartmış sayıldı, addedildi. Buradan itibaren aslında bilimciliğin önünün açılması, deney gözlem, ampirizmin, pozitivizmin giderek kuvvetlenmesi, işte metafiziğin elenmesi, dinlerin darbe alması gibi bütün alt konular aslında bu terazinin Newton mekaniğiyle beraber, bu yasalarla beraber Kopernik, Galile gibi isimlerin de tabii tek bir isme raci değil ama nihayetinde bunların toparlanmasıyla beraber gerçekleştiğini söyleyebiliriz. Bu 300-400 yıllık bir zaman zarfında modern dünyanın alemin sevk idaresi hakkındaki bakışlarını şekillendirdi. Kaç dakika oldu?
O
10 dakika. Normalde hızlı, çok hızlı konuşuyorum ya.
şey gibi mi geliyor böyle yarım saat?
Yani bir 20 dakikaya gelmişimdir gibi düşündüm.
2 dakika
Ha. Neyse, ne kadarsa o kadar ya. Şey değil. Hızlı anlatmak kabahat değil. Ama aslında burada böyle ağdalı ağdalı konuşmam lazım. Evet, Newton aslında dindar bir insan. Fakat filan deyip böyle yapmak lazım ama ben takır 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 gidiyorum.
şekillendirdi dedim.
Anlayışı şekillendirdi. Evet. Öteki kesim bu deney ve gözlem sahasındaki açık davete ciddi bir cevap veremedi. Yani Newton yasalarının geçerli olmadığı, zorunluluk fikrinin cari olmadığı bir fiziki örnek, istisnai bir vaka tespit edip de bunu kamuoyuna ilan edemedi. Her ne kadar bazı haberleri, dini metinleri, geçmiş dönemden nakledilen bazı malumatları burada referans olarak kullanmak söz konusu olsa ve görünürde tutunacak tek yer, tek adres burası kalmış gibi görünse de bir kısım kerametler, mucizeler gibi o tabiat üstü olguları haber veren bazı nakilleri burada hep kamuoyuna beyan etseler de aslında fiziki alemde Newton'un açık daveti sonrasında gerçekten fizik alemde zorunluluk fikrinin dışında bunu askıya alan, bu öngörüyü altını zayıflatan bir örnek deneysel ve gözlemsel açıdan ortaya koymak uzun bir dönem mümkün olmadı. Bu da gerçekten bir paradigma dönüşümüne sebebiyet verdi. Modern algıda maneviyatın, felsefenin, dinin elenmesine sebebiyet veren en büyük düşüncelerden biri aslında bu. Çünkü bu algıyı şekillendirirken argümanlardan biri de şu oldu. Eğer ki bir hadiseyi, bir olguyu, bir fiziki fenomeni açıklamak için yalnızca fiziki unsurlar açıklamak da kafi ise oraya manevi bir unsuru yerleştirmek abes bir iş. Dolayısıyla böyle bir ihtiyaç olmadığı halde, yani suyun nasıl kaynadığını, 100 dereceye geldiğinde oda koşullarında nasıl kaynadığını yalnızca fiziki unsurlara referansla açıklayabiliyorsak bu açıklamaya bir de işte bir melek gibi, cin gibi manevi, gaybi bir ögeyi yerleştirmek aslında gereksiz olan bir yere atıf yapmak gibi telakki edildi. Dolayısıyla fiziki alem Newton fizik yasalarıyla beraber aslında bir mekanik saat gibi sürekli çarkları birbirine bağlı olan ve neden sonuç ilişkisi içerisinde belli yasalara tabi olarak işleyen büyük bir mekanik mühendislik harikası bir şey olarak görüldü. Bu teizmi mutlak anlamda tabii yıkmadı. Newton da dindardı. Ama alemle ilgili bakışı mutlak anlamda zorunluluk fikrine daha çok yanaştırdı diyebiliriz. Ta ki bu düşünceler tabii ki de insanları artık örneğini getiremediği, istisnasını getiremediği, altını zayıflatamadığı bu zorunluluk fikrine daha çok yanaştırdı. Öteki taraf bir temel, bir örnek, bir somut karine bulamadığı halde bunu müdafaa etmeye çabalayan bir kesim olarak görüldü. Birazcık hurafeci olarak addedildi aslında. Dolayısıyla psikolojik olarak da bir galibiyet öteki tarafa geçmiş oldu. Fakat bu paradigma tabii yalnızca fizik alanındaki işleyişi şekillendirmedi. Bu aynı zamanda İslami ilimlere Müslüman olduğunu söyleyen insanların bakışını da yeniden şekillendirmek gibi bir netice verdi. Şöyle ki biz İslami ilimler dediğimiz şubeler, işte siyerden hadise, tasavvuftan kelama, işte tefsirden fıkha kadar uzanan bütün o skalada kadim dünyadaki Müslümanlar aslında bu rekabette biri diğerine mutlak galip görünmezken eşit şartlarda ve hatta psikolojik anlamda ne bir mağlubiyet ne ilmi anlamda bir mağlubiyetin olmadığı dönemlerde başka bir şekilde ilişki kuruyorlardı. Bir mağlubiyet, bir Eksiklik duygusuna kapılmaksızın, bir şeyin üzerine örtmek gibi bir ihtiyaç hissetmeksizin böyle bir ilişki kuruyorlardı İslam müdevvenatıyla. Fakat bu durumdan sonra artık bilimin o psikolojik faikiyeti elde ettiği merhaleden itibaren insanlar Müslüman olsalar ve bu güven ilişkisini devam ettirseler bile konuşurken, söz söylerken İslam ilimlerle olan münasebetini yeniden şekillendirmek durumunda kalırlar. Bir iki örnek zikredeyim. Mesela siyer dediğimiz olgu tarihi dönemde Resul-i Ekrem'in aleyhissalatü vesselam ahvalini, hatta bilhassa olağan dışı ahvalini merak etmek, onları öğrenmek, onlarla hayret duymak, huşu duymak, gıpta etmek gibi unsurlar üzerinden daha çok şekilleniyordu. İnsanlar Mucizat-ı Ahmediye diye, işte Delailün Nübüvve diye bazı metinler etrafında gerçekten Resul-i Ekrem'in kendine has özelliklerini gösterdiği mucizeleri okuyup efendim buradan bir hikmet, bir anlam, bir muhabbet devşiriyorlardı. Cenab-ı Hakk'ın kudretini temaşa ettiklerini düşünüyorlardı. Fakat zaman içerisinde bu paradigma dönüşümüyle birlikte Müslümanlar artık doğada, fiziki alemde cari olduklarını ispatlayamadıkları, örneğini getiremedikleri, bu zorunluluk ilişkisi içerisinde sebep-sonuç ilişki ağına yerleştiremedikleri bu mucize, keramet, hasais gibi olguları aslında fiziki gerçekliğe, hakikate mutabık düşmeyen birer anlatı gibi değerlendiren propagandanın mağlubu oldular ve buradan birazcık el çekmeye başladılar. Söz gelimi inşikak kameri, ağlayan kütüğü, Resul-i Ekrem'in parmaklarından su akıtmasını gibi sayabileceğimiz birçok haberi artık açıklanamayan, böyle üzerine gidildiği zaman bizi zorlayan, Müslümanların zayıf karnı gibi telakki etmek durumu yaşanmaya başladı. Dolayısıyla artık modern döneme geldiğimizde Müslümanlar siyerle münasebet kurarken aslında mucizeden el çeken, doğaüstü hadiselere atıf yapan rivayetlerden el çeken ve yeni bir siyer inşa etmeye çabalayan, yani Resul-i Ekrem'in ahlakına, insanlar arası münasebetindeki işte nezaketine, babalığındaki güzelliğe, eşliğindeki efendim hoşluğa, letafete, devlet yönetimindeki başarısına, muvaffakiyetine odaklanan daha insani, daha makul, rasyonel ögeleri bulabildiğimiz, darbe almayacağımız bir yere doğru dönmeye başladı siyer. Dolayısıyla kadim dünyadaki siyer ve nübüvvet telakkisiyle modern dönemdeki siyer ve nübüvvet telakkisi arasında bir bu dünyadaki paradigma dönüşümünün İslami ilimlere de yansıyan kısmını siyerde rahatlıkla görebiliyoruz. Aynı şey aslında siyerle yakından ilişkili olan hadis müdevvenatı içinde geçerli. Hadislerin içerisinde öyle beyanlar, Resul-i Ekrem'in ağzından dökülmüş öyle sözler var ki bu sözleri bugün bilimsel Newton fizik yasaları içerisinde açıklamak, bunlara yer bulmak gerçekten zor. Zorun zoru bir hadise.
Dolayısıyla bu rivayetlerden el çekmek gibi reaksiyonlar meydana gelmeye başladı. Yani bunlar büyük ihtimalle uydurmuş, araya girmiş bazı fasit insanların sözleri gibi telakki edildi. En kolay savuşturma yöntemi böyle düşünüldü. Haliyle bu rivayetler içerisinden Resul-i Ekrem'i tenzih etmek, onun böyle sözler söylemeyeceğini, böyle hurafe şeyler beyan etmeyeceğini söylemek gibi bir kaçış yoluna gidildi. Dolayısıyla rivayetlerden el çektiğimiz yeni bir dönem başladı. Hadisle olan ilişki, sahabenin beyanlarıyla ilgili, kavliyle ilgili ilişki bu şekilde yeniden tanzim edildi. Tefsire geldiğimizde de farklı bir şey görmüyoruz. Bilimsel tefsir Cenab-ı Hakk'ın beyanları üzerinden de aynı mantıkla ilerledi. Yani Kavli Kadim'in ne söylediği hakkında gerçekten modern bilimsel paradigmayla zahiren uyuşmuyor, çok zorlanıyor görünen yerler için onlarda zahiri mananın esas olduğuna dair bir ısrar sürdürülemedi. Buralardan el etek çekildi ve efendim bu Newton fizik alemin mekanik yasalarına uymayan görüşler daha rahat bir şekilde tevil edildi. Tevilin her türlüsü merdut değil tabii. Makbul olan tevil de var ama nihayetinde biraz daha o şartlar oluşmadan, biraz daha o mağlubiyet psikolojisinin getirdiği reaksiyonla tedafi bir hareket olarak buralardan el çekildi. Bilimsel tefsir artık bütün kelamı bilimin o argümanlarını uyumlu hale getirmek üzerine yeni bir muhteva dönüşümü yaşadı. Kelam hakeza yeni ilmi kelam sürecinde böyle bir dönüşüm geçirdi vesaire. Bütün kalemleri böyle arttırabiliriz. Dolayısıyla Müslümanlığın İslami ilimlerle kurduğu ilişki tarzı, usul anlayışı, kadim dünyaya bakışı, selef sözüne, Resul-i Ekrem sözüne yaklaşımı, o dünyanın beyanlarına yaklaşımının nirengi noktası, onu doğru veya yanlış diye nitelerken zihninde belirlediği ölçüt aslında yeni şekillenen modern paradigma oldu. Buradaki mücadele aslında istisnai bulma vakası diyelim. Yakın dönemde tekrar el değiştirmeye başladı. Newton fiziğinin açıklamakta başarılı olamadığı ve Newton fizik yasalarının o mekanik alem işleyişine dair prensiplerin geçerli olmadığı yeni istisna alanları keşfedildi. Atom altı parçacıklar dünyasına, yani kuantum fiziğine girebileceğimiz teknik imkanlar, yeterlilikler ortaya çıktıktan sonra tespit edildi ki aslında atom altı parçacıklar, parçacık fiziği dünyasında Newton fiziğinin öngördüğü prensipler geçerli olmuyor. Orada yeni fiziki prensiplerin geçerli olduğu bir alt dünya var. Ve bu geçirgenlik tam anlamıyla, mutlak anlamıyla söz konusu değil. Dolayısıyla Newton fiziğinin o zorunluluk yasalarının geçerli olmadığı yeni istisna alanları bulundu. Tabii bu istisna alanları dediğimiz kuantum fiziğinin kendine ait belli bir zorunluluk yasası varsa burada da aslında bir problem meydana gelmeyecekti. Ama çift yarık deneyi diye bilinen işte Young deneyi, hakeza bunun matematiksel modellemelerini temellendiren bütün matematik çalışmalarındaki zaaflar, işte Kurt Gödel'in eksiklik teoremi gibi, işte Heisenberg'in belirsizlik nazariyesi gibi efendim birçok ya da işte Schrödinger'in kedisi gibi birçok düşünce deneyi, fiziki deney, deney gözlem yetersizliklerinin tıkandığı noktaların teslim edildiği gösteren fiziki olgular şuraya sevk etti. Biz fiziki olguları atom altı parçacıklar dünyasında aslında belli yasalara tabi olarak mutlak bir neden sonuç ilişkisi içerisinde oturtamıyoruz. En çok yaklaşabildiğimiz yer bir olasılık sistemi. Ve bu olasılık sistemi olduğunda artık neden sonuç ilişkisinin kendisi büyük bir darbe almış demektir. Bununla beraber aslında modern dünyada Newton fiziğinin dışında o tabiattaki zorunluluk fikrinin tekrar ekarte edildiği, yeniden o faili muhtar Cenab-ı Hakk'ın aleme her an sevk idaresinde dahil olduğu o alem tasavvurunun pekala cari olduğunu öngörebileceğimiz bir örneklem, bir alan, çok açık bir beyan alanı bulunmuş oldu. Tabii bu tartışmaları bitirmedi. Yani bu işin bir kısmıydı. Ama modern algıda bu psikolojik şeyi öteki taraf her şeyin teorisini inşa edebilmek ve bütün yasaları tekrar ortaya koyup alemin zorunluluk içerisinde akışta olduğunu öngören çalışmaları sürdürmeye devam ediyorlar. Ama öteki taraftan bu çalışmalar belli zafiyetleri ortaya sermeye ve insanoğlunun ya da fizik yasalarının dahil olamayacağı, gözlem ve deneyle iştirak edemeyeceği belli sınırlıkların insani çalışmalara kota koyduğu, sınır hızlar, sınır gözlemler, sınır deneyler dediğimiz noktalarda insani eşliğin bittiği ve oradan ötesinin çalışmalarına eşlik edemeyeceğini gösteren bazı bulgular koyuyor. Dolayısıyla burada yeniden bir aslında bilimsel dengeyi, o teraziyi tekrar dengelemek gibi bir durumu yakaladığımız, yaşadığımız söylenebilir. Dolayısıyla İslami ilimlerle olan münasebet de buradan sonra eğer bu kuvveti, bu damarı tekrar kuvvetlendirebilir ve bu psikolojiyi tazeleyebilirsek tekrar rayına oturacak ve bir olgunluk meyvesi verecektir diye düşünüyorum. Bir de bunun bir sonraki videoda inşallah şeyini de konuşmak üzerine haberini vermiş olalım. Bu paradigma dönüşümü yalnızca bilimsel sahada süren bir rekabet olarak kalmadı. Bunu felsefi boyutta da bir dönüşüme sebebiyet verdiği aşikar. Orada Hakikat olgusu ontolojik bir yerden çıkıp epistemolojik bir sürece, yani insan öznesine, insanın tabiatla kurduğu ilişki sürecine evrilmişti. Descartes'la beraber Kartezyen dualizm üzerinden ve onu takiben en son işte Kant'ta bulduğumuz bir evreye geldi. Kant'ın açtığı darbede, yani o mütekamil olarak nomen fenomen ikiliğinin nasıl aşılabileceğine dair o tartışma aslında felsefi olarak tekrar realizme vurulmuş bir darbe olarak görülüyordu. Bunun üzerine konuşmayı düşünüyorum inşallah. Umarım faydalı olmuştur.